Arkadaşlar merhaba. Canlı Dünyası olarak yine bir farklı türler getirdik. Balıklarımızı kovalarına yerleştirdik. Daha sonra akvaryumlarına koyacağız. Öncesinde size güzel videolar çekmeye çalışacağım. Burada Senegal bişirimiz var. Albino. Bu da üretimhanemize ilk defa gelen türlerden. Gel bakalım buraya. Sana bir yakın çekim yapalım. Hop. Evet, yakalanmıyor. Burada Showboy transgenetik tetralarımız var. Sürekli üretimhanemizde olan balıklarımızdan. Jack Dempsey bundan önceki birkaç ithalatta getirmiştik. Gerçekten çok güzel balıklar. Büyüdükçe daha da güzelleşiyorlar. Electric Blue Jack Dempsey'ler. Evet, geçen seneden beri getirmemiştik. Otocinclus, Otaket. Bitkili akvaryumlarda en önemli yosun yiyicilerden bir tanesi. Bu sefer getirdik. Talep vardı. Bunu da getirdik üretimhanemize. Evet, Japon balığı getirmeyeceğim dedim ama yine dayanamadım. Çok güzellerdi fındık Japonlarımız. Yine Senegal bişirimiz. Bu da üretimhanemize ilk defa gelen türlerden. Mavi botiyalar. Bu da üretimhanemize daha önceden botiya gelmişti ama mavi botiya gelmemişti. Yeni gelen türlerimizden. Şöyle bir tane yakalayıp daha tam mavi rengini almadılar. Biraz daha büyüdüklerinde masmavi oluyorlar bunlar. Evet, çok sağlam balıktır. Albino Pegasus'larımız. Daha önceden düz Pegasus'larımızı getirmiştik. Bu sefer bir de albinoları denedik. Yine bir farklılık yapmak istedik. Ben de ilk defa görüyorum albinosunu Pegasus'ların. Gerçekten çok güzel balıklarmış. Galaxy Rashboralarımız. Yine sürü balığı isteyen arkadaşlarımız için gerçekten güzel bir tercih. Galaxy Rashbora. Bolivian Ramirez'lerimiz. Burada bir adet Flower Horse'umuz özel istek üzerine getirildi.
Daha küçük. Ve neon tetralarımız. Evet, sizlerden talep geldikçe arkadaşlar farklı farklı türler getirmeye çalışacağız. Yani üretimhanemizde birçok çeşit olmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Ürettiklerimiz, ithalattan getirdiklerimiz birçok çeşit mevcut. Blue akaralar, kan kırmızı gromiler, koiler. Evet, albino düzeltiyorum. Fire Gold apistogramlar. Yine orandalarımız. Evet, meleklerimiz, nanay melek. Ve olmazsa olmazımız L144'ler. Green Dragon'umuz yumurtalarına bakıyor. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Yarın makrakantalar, ciyanlalar ve şu an aklımda olmayan birkaç tür daha gelecek. İthalat bu sene çok güzel başladı. Seri bir şekilde geliyor. Ekim ayında bu dördüncü ithalat olacak yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda her şey güzel gidiyor. Evet, burada Ramirez'lerin ve neon tetralarımız var. Evet, şimdilik videomuz bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Dediğim gibi sizler isteyin. Biz istediğiniz türleri dünyanın hangi ucundan olsa getiriyoruz arkadaşlar. Tayvan, Tayland'dan, Vietnam'dan, Endonezya, Singapur, Kolombiya, Afrika'dan, nereden isterseniz getiriyoruz arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı güzel hobiler diliyorum.